Ozan Hocam merhabalar. Özellikle benim de çok merak ettiğim bir konu var. Binamızın depreme dayanıklı olduğuna nasıl karar verebiliriz? Yani riskli yapı tespiti mi, depreme dayanıklılık testi mi, hangisi daha güvenilirdir?
Aslında Merveciğim, hangisinin birbirinden daha güvenilir olduğuna dair herhangi bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü aslında iki testi de aynı yöntemlerle yapabilirsiniz. Bu sebepten dolayı birinin diğerine daha güçlü olduğunu söylemek çok mümkün değil. Ancak sonuçları açısından çok büyük farklılıkları var. Onu söyleyebiliriz. Bu deprem olduktan sonra tabii özellikle İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin birçok bölgesi deprem bölgesi olduğu için insanlar tabii kendi yaşadıkları yapılarının ne kadar sağlam olup olmadığı konusunda da çeşitli düşüncelere kapıldılar. Bunları öğrenmek istiyorlar. Ama bunları öğrenirken de sonuçlarını da bilmek istiyorlar. O sebepten dolayı da aslında iki testi bizim çok net anlatmamız gerekiyor. Şimdi kat maliklerinin bir kere kendi yapılarının dayanımını ve sağlamlığını kontrol etme imkanları var. Orada bir problem yok. Binalarının güvenli olup olmadığı konusunda risk analizi dediğimiz hikaye iki şekilde yapılıyor. Bir tanesi özel risk analizi raporu. Özel risk analizi raporu dediğimiz bu işte depreme dayanıklılık raporu olarak da bilinen rapor. Bir diğeri de kentsel dönüşüm yasası olarak bildiğimiz 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında bir kanun var. Bu kanun kapsamındaki riskli yapı tespiti. Bu iki tespit sonuçları itibariyle birbirinden farklı. Şimdi önce özel rapora bakalım. Deprem dayanıklılık testi diyelim buna. Performans risk analizi raporu diyelim. Özel rapor bu. Acaba güvenli bir yerde oturuyor muyuz? Binamız güvenli mi değil mi? Bu gibi sorulara yanıt vermeye çalışan bir rapor. Binanın deprem performansını ölçüyor ve aslında tasarım depremine uygunluğunu belirleyen bir dayanıklılık testi. Özel rapor resmi anlamda hiçbir karşılığı yok. Tapuya işlenmiyor. Rapor kapsamında binanın yıkım veya güçlendirme süreci herhangi bir şekilde başlamıyor. Buna ait bir zorunluluk doğmuyor. Durumun tespiti açısından gayri resmi olarak düzenlenmiş bir rapor olarak bunu değerlendirelim. Bu raporu nereden alabiliriz? Üniversitelerden, yapı denetiminde uzman firmalar, hatta Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yetkilendirdiği riskli yapı tespiti yapan firmalarla da çalışabiliriz. Onlara da özel rapor düzenletebiliriz. Özel rapordaki amacımız şu: kat maliklerinin binalarının durumu hakkında bilgi sahibi olmaları. İlk olay bu. Herhangi bir yükümlülüğe veya riskli yapı tespitindeki o yıkım sürelerine dahil olmadan binalarının depreme karşı güçlendirilmesini sağlayacaklar veya satış yoluyla devir yapma seçimlerinin kullanma imkanına sahip olmaları. Bu amaçla yapılıyor. Eğer güçlendirme mümkün değilse Veya alınan güçlendirme teklifleri binanın yeniden yapım maliyetinin %40'ını, %50'sini aşıyorsa ki uzmanlara göre bu %40 ve %50 yeniden yapım maliyetini aşması durumu güçlendirme maliyetinin aslında binayı güçlendirmeyin, yıkın yeniden yapının daha ekonomik karşılığı oluyor. Ve ekonomik olarak eğer güçlendirmek rentable değilse o zaman yeniden bina inşa etmeye karar vermek için aslında aday firmaların belirlenmesi, müteahhitlerle yapılacak anlaşmalar için böyle uzunca bir zamanınız oluyor. Ve bunun için de gerekli araştırmaları yapabilmeyi amaçlıyor. Özel raporun amacı aslında bu. Gelelim diğer rapora. Buna riskli yapı tespiti raporu diyoruz. Dediğim gibi 6306 sayılı kanuna göre hukuki ve mülkiyet anlamında neticeler doğuruyor. Öncelikle yapı malikleri veya kanuni temsilcileri tarafından yaptırılabiliyor bu rapor. Çevre Şehircilik ve İklimlendirme Bakanlığı tarafından lisanslandırılan kurum ve kuruluşlar var. Bunlar Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın web sitesinde ilan edilmiş durumda. Bakanlık tarafından yetkilendirilen, lisanslandırılan ve web sayfasında da ilan edilen kurum ve kuruluşlara yaptırılan riskli yapı tespiti raporu sonucunun bu kurum ve kuruluşlar tarafından sadece malike değil, yaptıran malike değil, bakanlığa ve idareye yani belediyeye bildirildiği bir rapor. Kat maliklerinin bir anlamda kontrollerinin olmadığı bu rapor üzerinde ve detayları biraz sonra ifade edebileceğimiz kamu tarafından verilen süreler dahilinde kat maliklerinin anlaşmak zorunda kaldığı, riskli yapının nihayetinde teknik açıdan imkan dahilinde varsa güçlendirildiği ya da teknik açıdan veya maliyet açısından, ekonomik açıdan faydalı değilse yıkıldığı bir süreç. Yani riskli yapı tespiti raporunda riskli yapı tespiti eğer kesinleşmişse bina ya yıkılır ya güçlendirilir. Bunun geri dönüşü yoktur. O yüzden kat malikleri ekonomik olarak zorlansalar dahi güçlendirme ya da yıkım veya yeniden yapım sürecine ve maliyetlerine katlanmak zorundadırlar. Bu konuda size bir önerim olacak. Yaşadığımız, çalıştığımız yapılar depreme dayanıklı mı? Apsiyon Blog'da böyle bir bizim blog yazımız var. Bu yapıların dayanıklılığını nasıl anlayabileceğimiz, rapor yaptırmadan gözle yeni bir yapı alacağız mesela, nasıl anlayabiliriz? Bunu açıkladığımız bir blog yazımız var. Yine Türkiye'de Deprem Gerçeği isimli bir videomuz var. Linkleri aşağıya bırakıyorum.
Peki Ozan Hocam, riskli yapı tespiti yaptırılması için kat malikleri kurulu kararına ihtiyaç var mıdır?
Şimdi Merveciğim, kat maliklerinden biri, herhangi biri binanın riskli olduğunu düşünüyorsa yine 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanun gereği Tespit maliyetini karşılamak kaydıyla ama kendi karşılayacak. Riskli yapı tespiti yaptırabiliyor. Riskli yapı tespiti için kat malikleri kurulunun kararı filan gerekmiyor. Riskli yapı tespiti diğer kat malikleri veya yönetim tarafından da engellenemiyor. Özel rapordan farkı bu zaten. Sadece bir malik dahi Çevre Şehircilik ve İklimlendirme Bakanlığı tarafından lisanslandırılmış bir kuruluşa başvurarak bedelini de kendi cebinden ödeyerek riskli yapı tespit sürecini başlatabiliyor ve bunu kimse engelleyemiyor. Tespit için riskli yapı tespitinde karot alımı zorunlu. Özel rapor alınması sürecinde olduğu gibi diğer maliklerin onayına, kurul toplantısı yapmalarına veya bir yeter sayıya filan ihtiyaç da yok. Yasa kapsamında lisanslı kuruluş tarafından gelirler, riskli yapı raporu düzenlenir. Binanın riskli yapı olarak belirlenmesi halinde bakanlığa ve belediyeye bu rapor gönderilir. Bu kurum ve kuruluş tarafından raporlar incelenir, belediye ve idare tarafından incelenir. Tapuda tüm maliklerin beyanları hanesine riskli yapı şerhi işlenir. Tapu Müdürlüğü tarafından da durum kat maliklerine ve hak sahiplerine bir tebligatla tebliğ edilir. Yani neticesinde riskli yapı yapılan yapı ya yıkılmak ya da güçlendirilmek zorundadır. Dilerseniz videomuzu burada keselim ve riskli yapıyla ilgili diğer hususları, örneğin özel nitelikli deprem performans raporu için kat malikleri kurulu kararına ihtiyaç var mı, yok mu? Özel raporla ilgili bazı hususları ve riskli yapı tespiti için kimler başvurabilir kat malikleri dışında, nereye başvurabilir? Bununla ilgili konuları bir diğer videomuza bırakalım.